Onun dışında eksisi saklama alanında herhangi bir kaskı almıyor.
Alanı.
Yani açık kask da denedim, almadı. Kapalı kaskları zaten almıyor. Ya kask almıyoruz. Yani kaskımızı elimizde geziyoruz.
<laughs> Kask.
Kaskı bir kere buraya bıraktık, gitti.
Oo.
O yüzden T V S alıyorsanız mutlaka kaskınızı yanınıza taşıyacaksınız. Bunu bilin.
Kaskı bıraktık gitti. Burada da çok güzel bir alan yapmışlar. Eşya koymak için ama oraya da bir şey koyarsak o da gider. Neden? Herhangi bir kapağı yok, kilidi yok.
Yok şöyle, geçen gün şunu yaşadım, acelem vardı. Evden çıktım, telefonu buraya koymuştum. Lakadan geçerken telefon oradan uçtu. Ben inşallah gözüm çıkmıştır dedim ama telefonmuş o çıkan. Maalesef. Sonra trafik, kaos, herkes ben anında durunca, tabii telefonda motor parası olunca orada bir engame aldım telefonu. Gene aynı yere koydum ama <laughs> devam ettim. Burası güzel ama yavaş kullanın. Lakalardan yavaş geçelim.
Telefon sağlam mıydı?
Evet, bir şey olmadı çok şükür.
Üstünden araba da geçmemiş bu arada.
Evet, çünkü ben durdum, o yolun ortasında durdum telefon düşünce. Tabii aynen.
Durun, durun.
Hiç önemli değildi benim için. Telefon daha önemliydi. Teşekkür ederim.